Kürşat abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi Stinger Türkiye'de az bulunan bir araba ve ikinci defa videosunu çekiyoruz.
Aynen yedi tane var.
O zaman kaplamalıydı abi. Geçen yapmıştık. üç yüz bine bir seri yapmak istiyorum ben, böyle birkaç özel otomobilin olduğu. Bir tanesi de Stinger olsun istiyorum. Çünkü bu arabayı ben bayağı beğendim. Geçen yılda bayağı bir beğenmiştim. Şimdi sen kaplamayı sökmüşsün. Dedik ki drone'lu mronlu tekrar bir video yapalım buna. Güzel olur diye de düşündük. O biraz önceki video maceralıydı. Kameramız düştü, patladı, çatladı falan. Epeydir de yayınlayamamıştık videoyu. Şimdi buna nasip oldu tekrar. Abi önce seni tanıyarak başlamak istiyorum. Bu arabayı ne zaman aldın onu da öğrenelim. O da önemli bir detay çünkü çok güzel bir uzun kullanım videosu da olacak bu video.
Muhasebeciyim. Aynı zamanda sporcu gıdaları üretim yapıyorum kendi markam altında.
Reklam yapabiliriz.
G P N. G P N adı altında kendi markam var. Onun üretimini yapıyorum. Toptan satışını yapıyoruz. Bu arabayı da iki bin on dokuz Aralık ayında Çelik Motor'dan aldım.
Kaç bindeydi abi?
Ben aldığım zaman on bir bin kilometredeydi.
Şimdi altmış üç binde. Hatta altmış dört bin yapacağız biz birazdan.
Aynen. Aynen. altmış dört bin olacak. Genel olarak memnunum.
Uzun süredir bindiğim bir araba.
Uzun süredir biniyorum.
Abi
Zaten ilk kullanıcısı değil miyim? Kia'nın uzun zamandır ben kullanıcısıyım. Bütün arabalarına bindim, kullandım yani. Bu gelince de bunu almak da nasip oldu işte.
Kia'nın bir marka bağımlılığı var. Bak mesela Hyundai'de o kadar yok. Ama Kia'da bir marka bağımlılığı var. Kullanan hep Kia istiyor ve biniyor da.
Ya güzel arabalar. Bence marka değerini pek görmeyen araçlar. Kullanan insan için vazgeçmesi biraz zor olabiliyor markaya. Biz memnunum yani, ben sıkıntısı yok.
Peki o zaman ben ondan şimdi birazdan bahsedeceğiz abi.
Sadece distribütör sıkıntısı var. Onun için
Ben şimdi bir sazı elime alayım, biraz arabadan bahsedeyim.
tamam.
Bizim test konumuz olan Stinger iki bin on sekiz model arkadaşlar. Türkiye'ye gelen Stinger'lar B M T plakayla geliyor. Bu B M T yüz on bir Türkiye'ye gelen ilk Stinger.
İlk. Yani.
iki yüz yirmi iki, üç yüz otuz üç, dört yüz kırk dört diye devam ediyor plakaları. Değiştirilmediyse tabii ki sonradan, ama böyle bir özel plaka alınmış.
Tabii.
Stinger ilk defa iki bin on yedi yılında görücüye çıkan bir model. Kia çizgilerini pek yansıtmayan bir otomobil. Sanki hani baktığın zaman bir Alman üreticinin elinden çıkmış gibi. Mesela biz de drone'la uçurduk şimdi. Yukarıdan görüyorsun Porsche'a benziyor. Yandan görüyorsun hiçbir şeye benzemiyor. Bambaşka bir arabaya benziyor. Benzersiz bir araba. Stinger'ın şöyle bir özelliği var. Bu araba Peter Schaer tarafından tasarlanan bir araba. Birçok Almanın elinin bulunduğu bir araba. Zaten tasarımdan belli ama hatta yürüyen kısmında da yine Alman mühendislerin ciddi çalışması var.
B M W'nin M performans.
Evet, M performans mühendislerinin çalışmaları var alt takımında.
Aynen.
Zaten sürüşte de biraz onu hissediyorsun. Çünkü sportif bir karakteri de var. Hem konforlu hem sportif bir karakteri var bu otomobilin. iki bin on yedi yılı itibariyle üretimine başlanıyor. iki bin yirmi birde de bir makyaj görüyor. Bu arabada toplamda iki litre Theta bu motor, üzerindeki motor. üç nokta üç litre gamma motor. Bir de iki buçuklar geldi sonradan Smart Stream yeni teknolojisi Kia'nın. Akıllı ateşleme sistemiyle gelen motor.
Hı hı.
O iki bin yirmi bir makyajıyla beraber geldi. Bu motorun bir yüz doksan dokuz beygirlik versiyonu var. Bir de iki yüz elli iki beygirlik versiyonu var. Bizim test konumuz olan iki yüz elli iki beygir. üç yüz elli üç Newton metrede torku var bu arabanın. Bir de iki litre, iki nokta iki litrelik dizeli var.
üç nokta üçleri aslında en güçlü versiyonları. üç yüz yetmiş beygire kadar çıkıyor. iki buçuklar üç yüz dört beygir civarında. Bunun da toplam ağırlığı bin sekiz yüz kırk kilo. Önde motor, arkadan itişli bir araba ve sıfır yüz hızlanması altı saniye. En güçlüsünün de dört buçuk saniye. iki nokta iki litre dizeli de yedi nokta altı saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor. Yani tamamıyla bütün motor gamıyla aslında performansı güzel olan bir araba bu araba. Türkiye'ye G T Line S olarak geliyor. Bu S modeli dolu olan versiyonu arkadaşlar. Zaten bayağı bir teknolojisi var. Dijital kadran dışında bu arabada her şey var baktığın zaman aslında. Fiyatları da makul olan bir araba. Ona zaten şimdi birazdan geleceğiz. Hem yürütme maliyetleri hem de fiyatları makul olup bu kadar sportif bir araba binebiliyorsunuz aslında. Bütün motor seçenekleriyle beraber klasik tip sekizleri bir şanzıman geliyor. Şanzıman hep aynı şanzıman geliyor arkadaşlar. Aracın şöyle bir tasarımından başlayayım. Size tasarımını anlatarak başlamak istiyorum. Ya ön tarafta oldukça hırçın gözüküyor. Özellikle bu sinyal lambaları nokta nokta muhteşem güzel gözüküyor.
Hı.
İşte kaputun alt kısmında, uç kısmında kalan panjur tüm Kia modelleriyle aynı ama bunda bir E logosu var. O da mükemmeliyeti simgeleyen bir logo. Kia yazanları da var, E yazanları da var. Sen sonradan mı değiştirdin abi E ile yoksa öyle miydi?
Yok, ben yurt dışından getirmiştim.
Getirdin.
Yani normalde bunlarda da öyle yazıyordu. Arkada zaten büyük Stinger yazısı falan da yoktu. Yurt dışından getirdik, bunlarla değiştirdim yani.
Anladım. Ön tarafta kaputun üzerinde böyle iki tane hava girişi gibi bir şey var ama onlar hava girişi değil.
Yok, aktif değil onlar.
Sadece ak- aksesuar olarak var.
Görsel. Hı?
Onun dışında ön tamponun sağında solunda hava girişleri var.
Onlar aktif.
Arkasında da çıkışları var. Oradaki havayı geri atmak için. Güzel bir dizayn, güzel bir tasarım. Şöyle yandan baktığımız zaman aslında Porsche modellerini biraz daha fazla benzetiyorum. Çamurluklar kabartılı arabada. İşte arka stoplar yine şöyle U şeklinde dönüyor. Ortada bir tane stopların ortasında bir çizgi var.
Hı.
Yine stop gibi ama sisler çıkıyor. İki tane sis çıkıyor içinden. Komple yansaymış. Bence çok daha e, le- lezzetli olurmuş.
Yenilerinde o şekilde yaptılar.
Yenilerinde yaptılar mı onu?
Yenilerinde sadece komple o şekilde yani.
L E D olarak yanıyor tabii.
Değiştiler. Yani makyajda en büyük değişen kısım aslında arka stop.
Arka stoplar. Ee, onun dışında dört yüz altı litre civarında bagaj hacmi var arka tarafta. Bir de arkada dört tane egzoz var. dördü de aktif. Bu güzel bir şey.
Hı.
Artık yeni arabalarda aktif egzozlar gelmiyor maalesef. Ya genel olarak baktığında mesela bu arabayı aldığın zaman abi ekstra yapacağın çok bir aksesuar yok.
Yok.
Logolar, yazı, işte onun dışında dışarısı zaten aksesuarlı gibi. Yani genel kendi tasarımı öyle. Ve totosu kalçası çok güzel gözüküyor. Arabada kapı üstlerinde bir çıta var.
Hı.
Panjur tarafında da o renkler var. O renk çok güzel duruyor.
Aynen, krom gibi duruyor böyle.
Krom gibi duruyor ama tam krom gibi de değil.
Değil.
Gerçekten beğendim. Senin arabanın iç döşemesi renkli. Bu güzel. Yani arabayı daha premium göstermiş.
Aynen, bu açık açık renkli olanlar az. Genellikle çoğu hep siyah geliyor.
Daha premium göstermiş. Çok daha fazla beğendim. Şimdi arabanın arka tarafında en önemli güzelliklerden bir tanesi üç kademeli koltuk ısıtmalar var. Kol dayanmanız var ve ayarlanabilen havalandırma menfezleri var. Bir U S B, bir de on iki volt çıkışı var. Güzel detaylar. Arka koltuklar epey bir rahat. Arka tarafta da rahat oturuyorsun. Mesela dört parmağa beş parmak baş diz mesafesi. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Gayet ideal. E, kupe tasarımlı bir araba için bence, hatta liftback tasarımlı bir araba için bence oldukça güzel. Ön tarafına geçtiğim zaman ön tarafta buralar arkadaşlar deri malzemelerden yapılmış. Şurada bir tane ekranımız var. Bu sekiz inç diye hatırlıyorum. Makyajda o da büyüdü herhalde abi.
Büyüdü.
Ee, daha, daha on, on ya da on iki inç bir ekran oldu.
Bayağı büyüdü onlar. Yani on iki nokta üç falan olması lazım.
Ee, şurası birazcık böyle boş gibi ama burası da bayağı kaliteli abi. Deri bir malzeme kullanmışlar.
Deri. Hı.
Çok güzel.
Ön iki koltuk elektrikli, sol koltukta iki tane de hafızanız var arkadaşlar. on beş hoparlörlü bir ses sistemi var. Harman Kardon.
Harman Kardon.
O da muhteşem güzel gözüküyor. E, kapakları da çok güzel gözüküyor abi. Zaten yani görsel bir defa arabayı değiştiriyor. G T Line yazan üzerinde koltuklarımız var ön tarafta. Yine kadranlarımız dijital değil ama burada bir tane başüstü göstergesi var. O güzel gözüküyor. Otomatik var, otomatik silecek, şerit takip, çarpışma önleme, kör nokta uyarı sistemi, geri geri çapraz trafik kontrol sistemi, adaptif hız sabitleme sistemi geliyor. Burada pedal shift'leriniz var. Bu direksiyonda abi sen yaptırmışsın. Şimdi dönüşte hikayesini dinleriz senden.
Aynen.
Şurada Dortmund'a geldik, bir gazlayalım. Onun dışında önlerde koltuk ısıtma, ayrıca bir de koltuk soğutma var. Bir de şu çok güzel abi. Burada basıyorsun, arka kamerayı açıyor. Muazzam bir detay. Bu yeni Hyundai'lerde de var. Bunda da var. Güzel. Şuralarda karbon kaplı komple. Gerçekten çok iyi. U S B'si, A U X'u, kablosuz şarjı da bunun içerisinde mevcut arkadaşlar.
Şarjımız var.
Gerçekten muazzam güzel detaylar bunlar. Arabayı ben bayağı beğendim. Bir de sürüş modları var burada. Drive modları var. Comfort, Eco, Sport ve Sport Plus olmak üzere. Sport Plus aldığınız zaman Allahu Ekber modu yardırıp gidiyorsun. Şurada abi istersen müsaadenle bir gazlayalım. Arabayı biraz anlattık şimdi. Bir de şöyle sürüşünden bahsedelim.
Aynen.
Direksiyon da bu arada güzel. Bayağı bir beğendim. Ele çok güzel oturuyor abi. Şu karbon falan da böyle güzel oluyor. Şöyle bir dip gaz yaptım. Sarıyoruz. <laughs> Çok iyi ya.
Aynen.
<clears throat> Abi yüze geldik. Gerçekten muazzam güzel ilerliyor. Şimdi kışlık lastiklerimiz var. Kışlık lastiklerle beraber hava da sıcak. Ben Sport Plus'tan bir Sport'a se-, çekeceğim. Çünkü biraz kaydık.
Aynen.
Ee, ama ilk test ettiğimizde de çok eğlenceliydi. Şu an mesela dip gaz oturdum buna. Şu an bile hafif virajlardan geçerken açıldığı oluyor. yüz altmışlara geldik. Gerçekten muazzam güzel gidiyor. Bir katil çıktı oradan.
Aynen. Bir katilimiz var.
Bir katilimiz, bizim kendi katilimiz var abi, sana çok gerek yok. <laughs> Abi yürüyelim tekrar. Ya arabada şöyle bir karakter var, tamam mı? Gazlıyorsun abi. Araba yürüyor, gidiyor, o gitme hissiyatı, yaslanma hissiyatı var ama onu böyle yumuşatarak veriyor sana.
Hmm, çok şey yapmıyor.
Yani dışarıdan çok sportif gözüken bir araba ama içine bindiğin zaman içeride abi şey konforlu, yumuşak. Mesela senin yirmi inç jantlara rağmen bu araba ciddi konforlu. Ben ko- ben konforu şeye de benzettim.
otuz yanak var işte. Bir de şeyleri.
Mesela beş kasaya benziyor ama daha iyi ona göre. Yeni beşlerden de daha iyi, onu söyleyeyim. Ciddi manada konforlu bir uzun yol arabası aslında bu kadar sportif gözükmesine rağmen. Direksiyonu güzel, net bir direksiyon. Ee, zaman zaman ama böyle dönüşlerde falan ufaktan e, açılıp geldiği oluyor, ruhunu teslim ettiği. Hani yönlendirmeleri yapıyor, o konuda bir sıkıntı yok ama şey var birazcık. Sunilik var direksiyonda. Bu grubun suniliği, onu da hissediyorsun. Ama normal böyle virajlara girişler de çıkışlar da acayip net bir direksiyonu var. Ee, çok güzel ilerliyor. Bir de abi arabanın yalıtımı güzel.
Güzel.
Yani
Yani bir de bu e, lastikle de alakalı tabii. Bizim lastiklerimiz çok İyi lastikler değil yani açıkçası.
Vallahi yol sesi çok az var lastiklere, hani çok iyi değil diyorsun ama bence yol sesi az var. Biraz cam tavandan rüzgar sesi geliyor. Onun dışında çok bir ses kısmı da yok bu arabanın. Şurayı bir geçelim abi. Şurada bir şu an bir bakalım bir ya. Bir virajı nasılmış şuradan itibaren. Şey var ya arabada, böyle hem yerinde durmuyor hem de her şeyi yumuşatarak veriyor sana. Abi yüz kırk yüz yirmide çok rahat bir şekilde döndük.
Yok, virajları bu güzel yani bu arabanın.
Virajları muazzam güzel.
Aynen şey yapmıyor.
Ama bu güç ve torkla yokuş şeylerde kışın birazcık şey yaparsın.
Kışın sıkıntı oluyor. Kışın binmiyoruz.
Sıkıntı. <laughs> Şuralara baksana, çok güzel ya.
<laughs> Sorunu öyle çözüyoruz.
Bak şimdi şurada oturacağım. Burada asfaltta biraz şey oluyor. Navigasyon da sürekli güncelliyor kendisini.
Aynen.
<laughs> Terse gidiyorsun diye. Burada abi oturdum şu an. Bakalım bir yokuş performansını görelim. Tabi bunun işte dediğim gibi daha güçlüleri var ama e, bu iki litrelik versiyon, Türkiye'ye gelen versiyonu bence şey de e, yeterli de bir performans var. Hatta yeterlinin de ötesinde bir performansı var. altı saniye zaten sıfır yüz muazzam güzel. Şimdi bak Dortmund Airport'un endik rampasındayız abi. Burada yüz kırka geldik. Ya bin dokuz yüz kiloya yakın bir ağırlığı var bu arabanın ve bununla çok güzel başa çıkıyor. Aslında uzun yolda arkası falan konfor modda çok açmıyor arabanın ama e, birazcık böyle yol açmaya müsait olursa şu an mesela e, patide gidiyoruz abi.
Yok. Müdahale şeyi müdahaleyi çok yapıyor. Yani konfortta kullanırsan arabayı virajlarda falan müdahaleyi aşırı yapıyor.
Sardık şimdi, az önce düzde çıkarken sardık arabada.
Hı.
Şey var yani bir el sürekli üzerinde gibi.
Hı hı.
Böyle açtığın zaman hemen giriyor. Ama Sport'ta Sport Plus'ta güzel şey yapıyor. Şurada oturdum abi tekrar. Bir son hız görelim. yüz kırk. Motoru da muazzam sessiz ha. Yani şöyle bir dört bin devirin üzerinde ses geliyor ama uzaktan geliyor.
Yani çok şey yok. Aynen.
Çok tatlı bir sesi var. yüz seksen, iki yüz, iki yüz on. Hiçbir şey yok ya. iki yüz yirmi. Muazzam güzel ilerliyor. Gerçekten yolda giderken hiçbir şey hissetmiyorsun. iki yüz yirmide giderken abi yüz kırkta falan gidiyormuş gibi bir hissiyatı var arabanın gerçekten de. Abi sen direksiyon yaptırmışsın. Direksiyon sana sorayım. Direksiyon da E logolu.
Aynen.
Direksiyonu nasıl yaptırdın? Ne kadar yaptırdın? Bakımı ne kadar bu arabanın? Onları falan da bir öğrenelim senden. Sen
Direksiyonu şöyle yedek parça sipariş ettim. Direksiyonun simidini. Servise geldi. Servisten direkt Bursa'ya gönderdim. Bursa'dan yaptılar, gönderdiler. Tekrar serviste montajını yaptırdılar.
ne kadara mal oldu abi?
iki bin lira civarında.
Ama bir buçuk sene önce miydi?
Yani bir sene önce. Bir sene önce iki bin lira civarında şu parçası da var aslında, şu direksiyon altındaki kısmı.
Tamam.
Orayı takmadım çünkü kanallar biraz fazla dolmuş. Direksiyonun göbeğe oturmadı. Göbeğe oturmadığı için onu takmadım. Onu da göndereceğim. Ya biraz üşendik açıkçası, gönderemedik. Orada duruyor öyle.
Anladım. Ya güzel, sen bunu aldın ama orijinal direksiyon duruyor.
Tabii orijinal direksiyon duruyor.
Sende de biraz o tip takıntılar var. Orijinal dursun.
Ya orijinal dursun, yedek parçasını yaptırmak daha mantıklı yani.
Bu da orijinal de sen getirttirdin, bir tane daha aldın.
Tabii bu da orijinal direksiyon. Tabii bir tane yedek parça olaraktan aldım. Yedek parça aldığımı götürüp yaptırttırdım.
Anladım abi. Peki bakım durumu nasıl? Şimdi altmış üç bin kilometre kullandım.
Şimdi yeni bakım yaptırdım.
Problem yaşadın mı? Evet abi. Ne kadara?
Ee, yani şu, bana verdikleri fiyat bin sekiz yüz doksan altı liraydı.
Çok iyi.
altmış bin bakımına. Yalnız işte yağını ben kendim götürdüğüm için bin iki yüz lira civarında bir para ödedim.
Çok çok iyi. Abi o konuda da senin muzdarip olduğun şeyler var.
Aynen, yağ konusunda.
Bakım ve yağ konusunda neden kendin götürdün? Ben sana bir sorayım abi şimdi.
Şimdi normalde servislerin kullandığı yağ on beş otuz. Normalde bu araçlara kullanılan yağın sıfır otuz olması lazım. Servislerde daha doğrusu bu arabanın bakımını bilmiyorlar. Yani bu arabayı normalde on beş bin bakıma sokuyorlar her seferinde ama bu arabanın bakımları on binde bir. Çelik motor bu konuda biraz zayıf. Servislerinde yeteri kadar eğitmemişler. Hala servisleri on beş bin bakım yapıp arabayı da on beş bin olarak ayarlıyorlar. Ama bu arabaların bakımları on binde bir. Ve
Diyorsun ki kitapçıkla gideceksin, okuyup okuyup yaptıracaksın.
yani birazcık senin şey yapman lazım. Yani bilmen lazım. Bilmediğin takdirde servise güvenirsen yanılırsın. Bu yüzden garanti dışında bile kalabilirsin yani.
Yağ falan da dedin abi, kendin araştırmış yapmışsın.
Tabii yani normalde dünyada yani bu araçları kullanılan yağ tipi sıfır otuz. Ama dediğim gibi serviste farklı yağ kullanıyorlar.
Sen de kendi yağını alıp götürüyorsun.
Ben de kendi yağımı alıp götürüyorum.
Bu arada arkadaşlar servis içerisindeki yağları da aslında servisin yedek parça tedarikçisinden aldığınız için içeride dışarıdan yağ götürebilirsiniz faturasıyla, garantisi de bozulmaz.
Kendi yağımı koyduruyorum. Tabii.
Kendiniz yağını değiştirtebilirsiniz. Sen de öyle yapmışsın. Motul kullanıyorum memnunum diyorsun abi.
Motul kullanıyorum. sıfır otuz çok güzel yağ yani. Hoşuma gidiyor.
O tabii Motul, Motul güzel yağ ya. Bir de motora özel, bazı motor versiyonlarına özel bile yağ yapıyor adamlar.
Tabii tabii.
O anlamda kafan rahat, acaba bu bizimkine olur mu demiyorsun. Adam diyor ki bu motor koduna olur diyor direkt sana.
Tabii.
O anlamda avantajlı Motul. Peki abi başka bir şeyin oldu mu? Bu arabaya harcadığın bir şey oldu mu? Bir
Bu arabaya yok. Harcadığım bir şey olmadı. Yani bakımlarını doğru yaptırdıktan sonra bu araba sorunsuz bir araba. Servis bakım maliyetleri çok düşük dediğim gibi. Yani diğer arabalarla kıyasladığın zaman ucuz ötesi gibi bir şey oluyor.
bin sekiz yüz lira abi bedava. Bir de Mart'ta yaptırmışsın, iki bin yirmi iki Mart'ta.
Yani altmış bin bakımı. Tabii. Tabii tabii. Daha yeni yaptırdım.
Yeni yani.
Çok uzun zaman olmadı yani. Bir ay olmadı yani.
Peki parçası pahalı mı abi? Yedek parça.
Parçalar da uygun. Yani direksiyonu onu tam hatırlamıyorum ama direksiyonu da uygundu yani.
Direksiyonu kaç aldın mesela geçen sene?
Çok, hatta ben şaşırmıştım fiyatına.
Balta getireceksin abi şimdi.
bin sekiz yüz lira civarında dediler.
Orijinal Kia'nın.
Aynen.
Ee, önler bin sekiz yüz mü?
Arka, arkalar da bin dört yüz civarıydı.
Arkalar üç bin iki yüze Balatalarında çok da değil abi.
Aynen.
Şimdi bugün mesela bu premiumlukta, bu dolulukta herhangi bir B M W, Mercedes falan alsan ciddi manada fazla para tutar. Geçenlerde bir C L A'nın bir beş dizel, o da turbosunu altmış beş bin lira fiyat verdiler.
Tabii tabii. Hı?
Şimdi alırsan diyor da, yani bir ay sonra vermiyorum diyor.
Çok büyük para. Tabii.
Benim Mercedes'e parça getirtiyorum. Mercedes'te euro yirmi lira. Yani yazıyor aşağıda mesela, diyor ki on euro diyor.
Yani.
Parçanın küçük birkaç tane parça getirttirdim Mercedes'e. on euro diyor. yirmi euro ile çarpıp senden para alıyor abi iki yüz lira.
Yani işte bu arabaya normalde baktığın zaman insanlar şey diyebilir. Hani parça maliyeti yüksek, bakım maliyetleri yüksek ama öyle bir durum yok yani. Çok uygun bir fiyatlandırması var.
Peki ama şey, servisin genel işleyişinden memnun değilsin. Fiyatlar makul.
Genel servisin genel işleyişinden değil de servislerde sorun yok aslında bakarsan. Bu olay biraz distribütörle alakalı. Yani pasif, çok pasif.
Yani servise de yeni gelen arabalarla ilgili bilgi veriliyor.
Verilmiyor, verilmiyor.
Ama bununla ilgili verilmiyor diyorsun.
Bunu, yani bu araba Türkiye'ye gelmiş, çelik motor getirmiş. Bununla ilgili uzaktan yakından hiçbir servisin alakası yok yani bilgisi yok.
Bilgisi yok.
Hiç bilgisi yok yani, sıfır bilgi.
Kendin araştırıp gidiyorsun illaki.
Kendin araştırıp gitmen lazım. Yani ondan dolayı çelik motor biraz zayıf.
Peki abi ne yakıyorsun? Yakıt ne bu arabada?
Yani bu arabanın yakıtı şöyle, şehir içinde sıkışık trafikte o kullandığımız için on iki litrelerde falan yakıyor. on iki, on bir buçuk. Ama yani böyle çok ısrarlı şey yaparsan yani on litrenin altına da düşüyor. Ama ister istemez tabii ki biraz basıyorsun falan derken.
Şehir dışına yakıyorsun abi.
Şehir dışında da ben biraz hızlı kullandığım için sekizin altına düşmüyor. sekiz, sekiz buçuk.
Anladım. Çok kastığın oldu mu peki? Yani en maksimum neye indirdin bu arabayı?
En maksimum altı buçuğa düşürdüm.
altı buçuğa düşürdüm. Yakıtı da güzel yani. sekiz litre falan bugün zaten normal bir bir beş bir altı turbo benzinli arabayla da gazlayıp gitsen yedi buçuk yedi litre yakıyorsun yani.
Aynen.
Bunda da bir litre fark oluyor. Bu ağırlığa rağmen bence yakıtı da güzel. Ya şimdi şöyle, bu arabayı ben tabii bir buçuk senedir biliyorum zaten. Daha önceden de videosunu çektik yayınlamasak da. O dönemden bu döneme takip ettiğim için gerçekten bakıyorum. Alıp bu kadar uzun süre tutup binmende bir mantık var bu arabada. Çünkü şöyle bir şey de var abi. Bazı arabalara Türkiye'de şey, yani belli bir kitlenin şeyi oturmuş, tamam mı? Aurası oturmuş. Mesela F ondan indiğin zaman belli bir giyim tarzı ve belli bir insan tarzı aklına geliyor birçok insanın. Ha, sen öyle olabilirsin, olmayabilirsin. Ben de mesela F on çok severim. Öyle değilim ama o arabayı gördüğü zaman insanların aklında bir şey beliriyor. Veya işte bir F R'da insanların aklında bir şey beliriyor. Bir X altıda veya bir E kasada insanların aklında mesela ilk E kasadan inen adam araba eskiyse farklı, yeni ise böyle biraz daha farklı oluyor. Ama mesela bu arabanın üzerine işlemiş bir şey yok. Bu arabada mesela bana Stinger dedikleri zaman aklıma sen geliyorsun sadece. Başka hiçbir şey gelmiyor. Niye? Çünkü arabadan çok yok ve üzerine herhangi bir şey işlememiş bu arabanın. Üzerine herhangi bir şey oturmamış. O yüzden bundaki o premiumluk algısı diğerlerinden daha farklı. E logosu da şey diyorsun lan, acaba İngiliz arabası mı diyorsun. Tamam mı? Hani
Yani arabanın markasını zaten bilen yok.
bilen yok aynen.
Yani ondan dolayı fotoğraf çeken çok. Yanına gelip soran çok. Yani bayağı dikkat çekiyor.
Ve işte o farklı olmak isteyen Volvo biner yani Türkiye'de. O farklı olmak isteyenin bence binebileceği konfor düzeyinde ve e, evet yani şey de güzel.
Hı hı. Farklı bir tarzı var yani arabanın.
Mesela bu arabaya binince ben premium herhangi bir otomobilden eksik hissetmedim. Yani işte bir beş kasadan bir E kasadan eksik hissetmedim yani bu arabaya bindiğim zaman. Kalite algısı da gayet güzel. Şey de değil yani hiçbir yerde böyle çok kalitesi falan da düşmüyor.
Yok, düşmüyor.
Çizgileri, bileşimleri, oturumları, malzemeleri. Bak şurası mesela dün başka bir arabayla geldik. Tangur tungur iniyorduk. Bunda trim sesi bile yok içerisinde.
Hı hı.
O anlamda da gerçekten güzel bir makine. Abi çok teşekkür ederim. Çok eğlenceli bir video oldu yine benim için.
Launch yapabilirsin.
Ha, launch yapalım mı?
Yapabilirsin yani bir düzlüğe çıkıp yapabilirsin.
Yapalım.
Bak.
Oo. Bir elektrikli efekti var abi.
Aynen.
yüz.
Şeyden dönüşte de yapabilirsin bir daha.
Bir daha yapalım be.
Aynen. Zaten biraz daha fazla şey yaptığın zaman bunlara lastikleri sarmaya başlıyor, anladın mı?
yüz altmış zaten sardı şimdi hafiften.
Aynen. Yani çok fazla beklettiğin zaman lastik sarma işini yapıyor.
Ha, çok iyi vallahi.
İşte lastik yakma olayı oradan oluyor zaten.
Ama şey abi, elektrikli hissi aldım yani böyle birden kalkmada.
Aynen.
Şimdi birazdan bir daha deneyelim, o daha prof olur diye düşünüyorum. Biraz daha güzel olur.
Tabii tabii. Ya bir alışkanlık gerekiyor yani. O tam deviri verdikten sonra işte tam bir devirde çekeceksin yani. Zaten ekranda yazıyor başlatma nokta aktif diye. Sen o gazı verdikten sonra çektiğin zaman şey yapıyor.
Tam cadde stili ya.
Hı hı. Güzel yani bu arabalarda bunun olması güzel özellik.
Ya hem işte bir sürüş makinesi hem bir konfor makinesi. Bu arabayla hem ailenle yolculuk yapabiliyorsun hem eğlenceni yapabiliyorsun.
Tabii yani bunun yolculuğu da güzel. Benim çok hoşuma gidiyor yani.
Vallahi koltukları falan acayip rahat abi.
Aynen.
Yani bir de fiyatlar ne abi şu an? bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz falan herhalde değil mi?
bir iki yüz elli, bir üç yüz civarında ikinci elleri var işte. Sıfırları tabii ki şu an gelmiş olsa iki buçuk motor olduğu için biraz vergilendirmeden dolayı yüksek olur yani.
Pahalı olacak. iki litre yine üretiliyor mu? Yoksa iki litre kalktı.
iki litreyi kaldırdılar. Yeni motor, yeni makyajlı kasada iki litre yok.
iki litre yok, tamam.
Direkt iki buçuk.
Ama tabii arkanın itiş farklı bir zevk. dört çeker farklı bir zevk. Bu arabada üç üç dört çekerle binsen çok daha zevkli olur yani.
Tabii ya, o farklı yani. üç üç dört çeker zaten muazzam yani. Çarpışma önlemeni de falan da hep orada gösteriyor, biliyor musun? O çok güzel oluyor. Bütün her şeyi gösteriyor orada.
Ekranda çıkıyor.
Her şeyden. O zaten orası da sekiz inç ya. Bayağı büyük, her şeyi gösteriyor.
Büyük.
Ben inan kör nokta mör nokta hiçbir şeye bakmıyorum. Hepsini orada görüyorum yani.
Ya o çok güzel bir şey ya.
Yani araba ne taraftaysa kör nokta zaten o tarafta gösteriyor yani. O yönden güzel yani.
O, o, o ekran çok güzel bir şey ya.
Kör noktası da bunun çok güzel çalışıyor. O da benim çok hoşuma gidiyor yani. En ufak şeyde gösteriyor yani. Hiç şey yok.
Ya Hyundai
Mesela benim Sportage vardı benim. Yeni sıfır aldıydım o zaman. Ondan sonra Optima vardı. Optima'da falan o kadar çok şey yoktu yani. Çok güzel göstermiyordu yani. Net değildi o kadar.
Hyundai Kia tarafında şey biraz var abi şimdi. Teknoloji konusunda iyiler yani adamlar. Evet abi.
Bırak.
Oo, şimdi daha güzel oldu. Ya şanzıman gerektiğinde çok konforlu. yüz. Sport Plus'ta da böyle vura vura değiştiriyor. O da çok çok iyi.
Hmm.
yüz kırk. Vallahi güzel gidiyor abi bu ağırlığa rağmen. Bir de yüz kırkta falan da böyle hafif şeye gelirsen sarıyor araba.
Hmm.
Abi yüz seksen. <laughs> Çok iyi. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, peki şeyi soracağım sana. Tekrar olsa tekrar Stinger alır mısın?
Alırım.
Direkt net yani.
Direkt net.
Peki. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Dostlar, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Alta yorum bırakmayı da kesinlikle unutmayın. üç yüz bin aboneden sonra daha da gümbür gümbür geleceğiz. Günde bir video atıyordum. iki video atacağım bundan sonra diyormuşum. Görüşmek üzere.